Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere yapımı kolay mı kolay, lezzetli mi lezzetli demleme usulü erişte makarnası paylaşacağım. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle ocağımızı orta ısıya alalım. Tenceremize 4 yemek kaşığı tereyağı ilave ettikten sonra eriyene kadar bekleyelim. Ve tereyağımızı eridikten sonra 6 su bardağı erişte makarnamız rengi kahverengine dönene kadar kavuralım. Ama az kavrulmuş seviyorsanız daha az kavurabilirsiniz. Tahta kaşık yardımıyla erişte makarnamızı kırmadan yavaş yavaş karıştırarak rengi dönene kadar kavuralım. Ve gördüğünüz gibi makarnalarımızın rengi dönmeye başladı. Makarnamıza kaynar su ilave edeceğiz. Kesinlikle soğuk su ilave etmiyorsunuz. Çünkü demleme usulü yapacağız. 1,5 su bardağı kaynamış suyumuzu erişte makarnamıza ilave ettikten sonra 1,5 çay kaşığı da tuzumuzu ilave edelim. Karıştıralım ve tenceremizin kapağını kapatarak kısık ayarda sadece 10 dakika pişirelim. Burada dipnot olarak belirtmek istiyorum. Ben ev yapımı erişte kullandım. Eğer hazır erişte kullanacaksanız tuz oranınızı kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben 1,5 çay kaşığı olarak kullandım. Çünkü makarnam kendisinde tuzu var zaten. Suyu çeken erişte makarnamızı sadece 10 dakika demlenmesi için bir kenara alalım. Ve arkadaşlar tam ölçülerde tereyağlı mis gibi erişte makarnamız yemeğe servise hazır. İsterseniz bunu sarımsaklı yoğurt dökerek de yiyebilirsiniz. İsterseniz lor peyniri de döküp yiyebilirsiniz. Damak tadınıza nasıl hitap ediyorsa o şekilde tüketebilirsiniz. Bir tarifimin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum.
Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, kanalıma abonelikler kesinlikle ama kesinlikle ücretsizdir. Kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.